Şimdi diyelim canınız hamburger çekti ama sağlıklı beslenmek istiyorsunuz. Çünkü malum yaz geliyor. O zaman hızlıca hazırlayabileceğiniz hamburger tadında tabakta ekmeksiz hamburger yapıyoruz. Önce köfte. Önümde 200 gram az yağlı kıyma var. Köftelik kıyma kullanıyorum. Az yağlı kullanıyorum çünkü daha hafif olsun diye. Bunu biraz lezzetlendireceğim. Şöyle kekik ilave ediyorum. Bu top kekikleri hep söylüyorum her videoda. Eğer aktarlarda görürseniz mutlaka alın çünkü kokuları çok daha zengin oluyor. İnternetten de bulabilirsiniz. Benim annem bana almıştı. Anne bitti kekiğim, bu vesileyle <laughs> sana da onu söylemiş olayım. Şimdi ezerek ekliyorum. İçine yine kullanmaktan biliyorsunuz çok keyif aldığım paprika, yani tatlı toz kırmızı biber. Biraz sarımsak tozu ekleyeceğim. Normalde hamburger köftesine çok bunlar eklenmez. Sadece Worcester sosla beraber hazırlanır. Hamburger tarifimi izlemediyseniz onu da izleyin bu arada yeri gelmişken şuralarda. Ama bugün biraz daha böyle hafif bir yemek olacağı için biraz baharatlarla iyice lezzetlendirelim istiyorum. Karabiber. Aa, tuzmuş bu. Tuz. Onu da ekleyecektik zaten. İsterseniz bir sarımsağı ezip onu da ekleyebilirsiniz. Bu arada soğan tozu da ekleyebilirsiniz isterseniz. Şimdi karabiber. Ben hani daha sonra kırmızı soğanı zaten kaseye koyacağım için koymadım soğan tozu. Bir de Worcester sos. Worcestershire sos. Bir sürü şekliyle duymuş olabilirsiniz. Doğrusu Worcester sos. Ben de geç öğrendim ama öğrendim. Biraz bundan da ilave ediyorum. Bu etlere inanılmaz yakışan bir sos. Et yaptınız, tavuk yaptınız hep kullanabilirsiniz. Çok uzun sürede gidiyor, yani kullanma süresi de oldukça uzun. Biliyorsunuz köfte yaparken bunu böyle hayda hayda <laughs> yoğururuz uzun uzun. Hamburger köftesinde böyle bir şey yok. Çok fazla yoğurmuyoruz hamburger köftesini. Artık tavanın altını da açabilirim. Şimdi iki tane köfte yapacağım ben. Tek de yapabilirsiniz ama biraz ince ince iki tane köfte olsun istiyorum. Şöyle bütün malzemelerin eşit bir şekilde iç içe geçtiğini gördüğüm zaman artık bu noktada duruyorum. Peynir koymuyorum ben buna çünkü hafif olsun diye. Siz eğer isterseniz normal bizim bildiğimiz hamburger usulü işte köftenin bir tarafını pişirip ondan sonra diğer tarafını çevirip üstüne peynir de koyup eritebilirsiniz. İnce köfteler yapacağım. Bu aslında tek kişilik bir tarif. Yani tek başınıza evdeyseniz yapıp böyle hem dolu dolu sizi çok doyuracak bir yemek, aynı zamanda lezzetli hem de pratik bir şekilde yapabilirsiniz.
Yağın ısındığını nereden anlıyorsun?
Yağın ısındığını şöyle anlıyorum. Elimi buraya koyduğum zaman tutamıyorsam <laughs> o zaman yağ ısınmış hemen. Böyle tavadan yaklaşık bir 5 santim yüksekliğini elime getirdiğim zaman mesela şu an tutabiliyorum. 30 saniye tutamayacağım. O zaman yağ istediğim ısıda demek. Artık elimi tutamıyorum. <laughs> O kadar ısındı. Şimdi köfteleri alabilirim. Bu sesi de duymak istiyoruz.
Şimdi sıra geldi sosa. Mayonez yerine süzme yoğurt kullanıyoruz. Bu sayede daha hafif olacak. Yine içine biraz tatlı toz kırmızı biber ekliyorum. Biraz tabasco ekleyeceğim. Şöyle güzel bir acılık da olsun. Aynı zamanda bu acılar biliyorsunuz metabolizmayı ateşliyor böyle. Metabolizmanın daha hızlı çalışmasını sağlıyor. Ondan tabasco, sevdiğiniz başka bir acı sos varsa onu da kullanabilirsiniz. Birkaç damla ekledim. İçine bal ekliyorum. Tatlıyla tuzluyu böyle çakıştırmak için. Çok fazla değil. Yaklaşık böyle bir dolu çay kaşığı olarak düşünebilirsiniz. Birazcık tuz. Ve burayı çırpıyorum. Buna başka neler eklenebilir? İsterseniz biraz tahin ekleyebilirsiniz. Böyle farklı zengin bir doku verebilir.
Hardal olur mu?
Hardal ekleyebilirsiniz, ketçap ekleyebilirsiniz. Yani çeşitlendirebilirsiniz. Hemen tadına bakalım. Biraz daha acı ekleyeceğim. Böyle hafif bir genzimi yaksın istedim. Siz de mutlaka tada tada gidin. Kendi damak zevkinizi yakaladığınız noktada durun. Bunu bir kenara aldık. Bir hamburgerin olmazsa olmazı kırmızı soğan. Onu da biraz tuzla ovacağım ki o çiğliği gitsin. Yani öldüreceğim soğanı.
Çiğ olursa ne olur?
Yani hem yemesi daha zor oluyor. Daha böyle çok kıtır kıtır geliyor ağza. Hem de mideyi biraz rahatsız edebiliyor. Mideniz yanabiliyor. Halbuki onu biraz işte tuzlu olur ya da asitli olur. Limon suyuyla beraber olduğunuz vakit biraz o çiğliği alıyorsunuz. Yemesi daha keyifli oluyor. Daha az kokuyor ve de hazmı da daha kolay oluyor. Piyaz yaparken de mutlaka soğanı öldürün. Piyaz tarifi için de şuraları bir yere tıklayabilirsiniz.
Köftelerin olduğunu nereden anlıyorsun?
Köftelerin olduğunu şu an tecrübeden <laughs> anlıyorum. Ama isterseniz şöyle hafiften kesip bakabilirsiniz. Yani bunu ne kadar pişireceğiniz de aslında biraz size kalmış. İçi hafif pembe kalsın diyorsanız toplamda 4-5 dakika yeterli olacaktır. Eğer böyle iyice pişmiş diyorsanız o zaman 6-7 dakikaya çıkartabilirsiniz. Fazla da pişirmeyin çünkü eti fazla pişirdiğiniz zaman kurutursunuz. Böyle hani kuru kuru köfteler olur ya, yerken ağzınızda büyür. Öyle bir şey de istemiyoruz. Mutlaka bir dinlendirmek gerekiyor ki suyunu bıraksın. Ekmek de olmadığı için hani o suyunu kasenin içine bırakmasını istemiyorum. O sebeple bir 5 dakika dinlendiriyorum. Bu 5 dakika süresince aslında bu pişmeye devam ediyor. Çünkü şu an hala sıcak. Hani öyle bir şey de var. Ondan yine fazla pişirmeyin. Önüme kaseyi aldım. Biz o sırada yavaştan başlayabiliriz böyle kasemizi hazırlamaya. Marul. Üzerine biraz zeytinyağı. Böyle salata gibi yapmıyorum. Çünkü o bizim bildiğimiz hamburger hissini istiyorum. Ama biraz zeytinyağı lazım. Biraz tuz da koyuyorum. Şimdi yanına çeri domates kullanıyorum. Halka domatesle de yapabilirsiniz. Sadece bu mevsim çerilerin lezzeti daha güzel olduğu için ben çeriyi tercih ediyorum. Öldürdüğümüz soğan, kırmızı soğan.
Bir hamburgerin olmazsa olmazı turşu.
Jalapeno turşusu da olur mu?
İstediğiniz turşu olur. Hangisini istiyorsanız onunla yapabilirsiniz. Bakın şurada hafif suyunu bıraktılar, görüyor musunuz? İşte bu suyu istemediğimiz için mutlaka dinlendirmek gerekiyor. Şimdi aldık böyle soğanların üstüne doğru hazırladığımız sostan şöyle özellikle köftelerin ama aslında bütün salatanın her şeyin üzerine, malzemenin üzerine gelmesini istiyorum. Bildiğimiz hamburger değil ama <laughs> sizi tatmin edecek bir kase olduğu kesin ve bayağı sağlıklı. Yani az kalorili, köftenin içinde ekmek yok, hiçbir şey yok. Full protein gittik oradan. Yanında bol bol yeşilliği, domatesi, soğanı, turşusu. Biraz işin içine baharat dahil ettik. Ondan metabolizmayı hızlandırdık. Son nokta olarak biraz susamı da hak ettik bence. Ondan biraz da köftelerin üzerinden susam serpiştiriyorum. Deneyin. Bakalım beğenecek misiniz? Ben beğeneceğinizi düşünüyorum. Bana yorumlarınızı yazmayı unutmayın. Böyle fast foodların sağlıklı versiyonlarını da isterseniz işte sağlıklı pizza olur, sağlıklı kızarmış tavuk olur, sağlıklı patates kızartması olur. O kanalımda var. Onu yapmadıysanız yapın. Böyle bir seri de başlatabiliriz. En sevdiğim zaman. Şimdi hemen tadına bakalım. Şu sostan şöyle istiyorum köftenin üzerinden. Köfteden alıyorum. Ondan sonra biraz domatesten alayım. Maruldan alayım. Sos bayağı iyi olmuş. Tam böyle bir mayonez lezzeti var. Şimdi az yağlı kıymadan yaptık. Eğer orta yağlı kıymadan yapsaydık daha da iyi olurdu aslında ama bu haliyle bayağı hafif. Lezzeti çok yerinde. Köftenin lezzeti çok güzel. Şimdi canınız çok hamburger istedi. Diyettesiniz. Bu tabağı yapın. Bu sizi bayağı keser. Hakikaten güzel bir hamburger lezzeti var burada. Gördüğünüz gibi ben yemeye devam ediyorum. Kalorisi de çok az. Kalori hesaplayan bir gıda mühendisimiz varsa <laughs> aşağıda kalorisini hesaplayıp yazarsa çok mutlu olurum. Ben hiç kalori hesabı yapmıyorum çünkü ama az olduğunu <laughs> anlayabiliyorum. Farklı tariflerde görüşeceğiz. Diğer videolarıma bakmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın ki yeni video açtığımda haberiniz olsun. Görüşmek üzere, hoşça kalın.